Çıktı çıktı. Bu eski ayağım tam başıya tohum saçıyor.
Tohum değil, Rus saçıyor de.
O da
Burada Hacı Haydar, Hacı Hacı da bu yanda bak.
bu da Hacı Ahmet ama içeri kaç.
Lan bak be aman amca.
Oyna bana ona kaçmadı la. Hacı amca yine Hacı amca bir. Onun yaşını soralım kaç. Bu
Bundan sövmüyor kendine. <laughs>
bu Hacı amcanın karısı. Hacı amca köyün en yaşlısı aşağı yukarı. Geliyor.
Çıkıyor, çıktı. <laughs>
Şu anda sor bana sen. Sen sor.
Ya evde bir şey içelim lan.
Sen sor, sen sor.
Ne ettin hacı amca?
Ne edelim vallahi işte olmakta sönüyoruz.
E aşağı yukarı kaç yaşındasın hacı amca?
Ha?
Kaç yaşına girdin ya?
E ben dokuz hanım buldum gayet.
Dokuzanı buldun mu?
Bulduk.
<laughs> Yine inek falan gidebilecek mi orada?
Güçlük kaynıyor ulan gayet. Karnına sağlık değil.
<laughs> Yapma ya.
<laughs> Lan bir şey içelim lan.
Çok zor adam da, çok zor. <laughs> Hey Mustafa amca.
Almanyalı. Bu Almanyalı çakıcı derler buna.
Çek. Ötekilerden köyümüzün en meşhur adamı Sodu.
Öteki derler köyümüzün en meşhur ve en zengini adı Sodu derler ona, Sodu.
Bir kere baktı çakıcı.
Çakıcı. Bak.
<laughs> Lan dön lan bir. Dön. <laughs> O bilmiyor bizim o <laughs> çekiyoruz da adam diyor yani.
Bu inşaat köyün girişinde belediye binası olarak yapılıyormuş. Altı düğün salonu, ortası dükkan veya kahve, üstü de belediye binası olarak kullanılacakmış. Bu boyut arpalık boyutu. Bizim giriş merkezi.
Çırpanoğlu
Hüseyin Çırpan.
Hüseyin Çırpan. Köyümüzün paşası inşaat üzere çalışmaktadır. İki katlı daire yapıyor. Birini bitirmek üzere ama herhalde ikinciye başlayacak galiba yakında. Abimin kayını dayının kısmı ederler. Başağaçlı Ekin Hazar'a odun satmaya gidiyor.
Cemal, Cemal geliyor, Cemal.
Yoğuran sütlaç oldum Sadık gene. Cama Sadık.
Kaynanı olan.
Cama sardırmış Allah'ım.
Almış odunu.
Almanyalı Cemal iki kodun getiriyor. Türk mü meselesi? Gelme lan!
Direktöründen geldi.
Nereye gidiyorlar bilmiyoruz. Vallahi aklı başta bir adam gibi ha.
Manyak Osman'ın sırtına.
Bura köyümüzün kahvesi. Domino oynamak için kavga çıkarmak istiyorlar.
Güzelce oynama oraya.
Yani güzelce oynasalar bir şey yok ya.
<laughs>
Emekli albay Pata.
Pata. Churchill direğin dibinde.
Churchill direğin dibinde. Köyümüzün ünlü kasabı.
Mıstarık. Sam sen almadın mı?
Köyümüze gelen ufak bir pazarcı şu anda yayılmaktadır.
Oraya çıkıyor. Gel biz de çeksin orada. Gel.
Gel sen de gel, sen de gel.
Gel Sami.
Pazar edin, pazar hadi.
Biz, biz oraya gidelim. E, arabanın yanına gelelim diyorum ben.
Hadi. Köyümüzün yaşlısı Mustafa amca geliyor.
Onun hesabı arıyor.
Karanlık mahallemizin en yaşlı kişisi. Bu hayvanların su içtiği çeşme daha evvelden berideydi. Şimdi kuyunun yanına almışlar.
Gömlek yok galiba.
Çok güzel olmuş.
Gömlek yok.
Gerisini geliyorum yapmalaman yakacak gibi.
Beynin ne oluyor beynin?
Hastayım ya.
Neren hastanı?
Her yer.
Çelik gibisin valla.
Bak Allah ötürüyor galiba.
Ne var ya? Hasta adam gider yatağında yatar. Burada mı gezer dur?
Öyle.
Ceketi burada bir giymişsin üstüne. Altı bir defa çok dar denk gelir.
Hasta adamın buralarda işi ne?
Bak. Bak. Altın uzunluğuna. Uzunluğa göre bunda genişlik de var. Bu da o, o da bunun üstü.
Necati abi.
Ya.
Odun yıkılacaklarmış, yıkılacaklar mı?
Tabii. Köyümüzün çok kıymetli emektarı Labık Kara Ahmet derler buna.
Bilmiyorum bu işi.
Köyümüz buna bağlıdır.
Işılak gözlü Teyzeoğlu de.
Ha, bu bunun yapmadığı iş yok.
Boncuk gözlü Çakıcı de. Yok. <laughs>
Bak bir şunu sen vallahi beş bin
Zaten diyordum kamerayı alın ben de elekler diyordum.
Bizim kahveden çıkarken bizim de
Sebebi
Diyordum.
kameraya. <laughs>
Vallahi kurşun içmiyor.
iğne vurur, berberlik yapar, inşaat yapar, duvar örer.
Başka, bu başka.
Her boktan kurculadı.
Bu başka.
<laughs>
Aman amca dön oraya kameraya doğru dön.
Şimdi sen eşofman başka.
Aldı aldı.
Kışlık.
Vır vırı.
Vır vırı mı zır zırı mı neyse işte.
Vır vır. Vır vır.
Bakmaz ki. Lan demire gireceksin lan.
Mustafa'yı da tuttu. He. Necati.
Ey.
Kebap var mı?
Bak hele.
Ey.
Bu ara makineyi alan gelen de şunu şurada tıraş ediveren hem kamerayı al.
Tamam valla.
Kör Bekir'e göster bunu orada.
Git al da gel.
Alan gelen mi?
Al da gel valla git.
Vallahi satıyorum. Şurada vallahi.
Öküz suluyor karşında. İyi çığla mı? Ha maşallah. Ya. Keklik. Keklik gibi valla.
Alnında yazacak mı?
Lan bu senden çirkin valla.